Şimdi biz bu sezon arasında kulübün herhangi bir yerden gelir olmadığı için kulübe gelir getirici projeler üretmek için uğraştık. Bunlardan bir tanesi de takvim projesidir. Takvim projesine yola çıkarken 5000 takvim bastırarak yola çıktık. Bundan gelecek getiriyi sattığımız takdirde kamp masraflarını ve diğer masraflara kullanmak üzere düşündük. Şu anda satışlarımıza geldiğimiz nokta yaklaşık 4600 küsür takvim satmış vaziyetteyiz. Yani elimizde 300 takvim falan belki kalmıştır. Diğer takvimleri sattık. Bunların 2000'e yakın olanın parasını henüz bize intikal etmedi. Onları bekliyoruz. 2600 küsür takvim parasını temin ettik. Diğer 2000 olanı da inşallah verdiğimiz yerlerde bize intikal edecek. Onu da o şekilde değerlendireceğiz masraflarda. Ama gayet iyi gitti satışlarımız. Sağ olsun, var olsun. Kime gittiysek elimiz boş döndürmediler. Belediyelerimiz, Türk Metal Sendikamız hepsi kampanyaya sahip çıktılar. Hepsinden Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başkanım, Türk Metal bu kampanya çerçevesinde bir de 20'sinde bir gece düzenleyecek.
Evet.
O geceyle ilgili de bilgi verirseniz başkanım.
Şimdi biz Türk Metal Sendikası'na daha önce yaptığımız bir nezaket ziyaretinde bu gece işini konuşmuştuk. Yani Zonguldakspor'a ben bir gece düzenleyeyim, gelirini de Zonguldakspor'a vereyim demişti Yusuf Ziya Başkan. Takvim projemiz daha sonra çıktı. Takvim konusunda kendisini aradığımızda takvim konusunda destek verdi. Onun peşine takvimle ilgili ücretimizi almaya gittiğimizde kendisine, orada da yine bize müjdeli bir haberle ayın 20'sinde Zonguldakspor yararına Ereğli'de Büyük Anadolu Otel'de bir gece düzenleyeceğini ve gelirinde elde edecek gelirinde Zonguldakspor'a vereceğini sözünü verdi. Sağ olsun, var olsun. Bu da bizim için maddi manevi bir destektir. Çok teşekkür ediyoruz sendikaya.
Başkanım, siz burada maddi konularda destek bulmak için çalışırken takımın Antalya kampı devam ediyor.
Evet.
Takımın son durumu hakkında biliyor musunuz? Bir de transferde listede olan bazı oyuncular başka takımlara gitti. Bu konuda neler düşünüyorsunuz başkanım?
Takımın son durumu teknik direktörden aldığım bilgiye göre gayet iyi. Bütün futbolcular istekli. Çalışmalar iyi gidiyor. Bu ara tabii Antalya'da o bölgede yağış olduğu için Ve kullanılan sahanın pek iyi olmaması nedeniyle antrenman herhalde dün yapamadılar. Ama hava şartlarına göre bakalım ya aynı yerde veya başka yerde devam edecekler. Ama kampımız gayet iyi, güzel gidiyor. Tabii ara transferde iyi futbolcu almak önemli. Herhangi bir futbolcu almak önemli değil. Ve ihtiyacımız olan yerlere. Bunların çalışmasını teknik heyet yaptı. Tespit edelim, oyuncularla irtibat kurduk. Bize gelmekte çok istekli oldular. Fakat ara transfer olması ve kulüplerinin istedikleri rakamların yüksek olması nedeniyle birkaç görüşmemiz oldu. Onlar gerçekleşmedi. Yani istenilen rakamlar astronomik. Yani futbolcuyla bir sıkıntımız yok. Futbolcuyla anlaşıyoruz ama kulübü 80 milyar, 90 milyar gibi rakamlar istiyor. Tabii bizim de bütçemiz belli. Ekonomik bütçeli bir takımız. Dolayısıyla o rakamlara çıkmamız mümkün değil. Yani en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bakacağız. Yine devam ediyor bu iş. Son noktaya kadar takipçisiyiz. Transfer bitene kadar İnşallah iyi bir şekilde değerlendireceğiz.
Başkanım, ikinci yarı önümüzdeki hafta başlayacak. İlk yarıyı liderin 2 puan gerisinde tamamladık. Şampiyonluğun hala en önemli adaylarından birisiyiz. İkinci yarı nasıl geçeceğini tahmin ediyorsunuz?
İkinci yarı zorlu geçecek.
Evet.
Çünkü herkes ilk beşe girme gayretini gösterecekler. Puanlar da birbirine yakın. Alttan takımlar artık üste doğru yanaşmaya başladı. Çok çetin bir ikinci yarı izleyeceğiz. Ama biz kendimize güveniyoruz, çocuklarımıza güveniyoruz. Çocuklarımız yürekli oynadıktan sonra, taraftar takımını destekledikten sonra aşamayacağız hiçbir engel yok Allah'ın izniyle. Onun için muhakkak zafere ulaşacağız.
Başkanım, Genel Maden İşçileri Sendikası televizyon programında çek vereceğini söylemişti. O konuyla ilgili bir gelişme oldu mu? Sizi aradılar mı?
Bir gelişme olmadı. En son bize gelen haber yakın zamanda halledeceğiz dediler ama şu anda bir gelişme yok. Bana gelen de bir haber yok.
Başkanım, takvim projesi kısa vadede sizin için yani ekonomik sıkıntıyı giderme açısından çok iyi bir fırsattı. Hedefe de ulaşmak üzeresiniz.
Evet.
Peki uzun vadede kulübe gelir getirici projeleriniz olacak mı?
Var, çalışıyoruz yine işte. Bir reklam panosu işimiz var. Onunla uğraşıyoruz. Stadyumun etrafında reklam panoları var. Onları kulübümüz inşallah gerçekleşirse kiraya verecek ikinci yarısı, ikinci sezon için. Bunda da yine iş adamlarını, esnaflarını destek bekliyoruz. Zonguldakspor'u seviyorlarsa bu ticari bir iştir. Reklam verecekler.
Reklam verirlerse oradaki panoları doldururuz ve Zonguldakspor'da gelir sağlarız. Yani bu reklamı verirken tabii ticari düşünecekler ama ya bunun hakkı bu 1 liradır işte 5 lira vermeyeyim falan diye düşünmesinler. Bu Zonguldakspor aynı zamanda bir yardımdır. Hem reklamını yapsın hem de fazlasıyla gönül rızasıyla fazla versin ki Zonguldakspor'a bir faydası olsun. Düşüncemiz böyle. İnşallah da gerçekleşirse o da Zonguldakspor'a bir gelir kapısı olacaktır. Bize yardımcı olacaktır.
Siz başkanım yönetim olarak takvim projesini başlattınız. Bir de taraftar da takvim projesi yaptı. Birlikte hareket etmediniz ancak bir kırgınlık söz konusu mu?
Yok, bizim kulüp olarak kırgınlığımız olamaz. Zonguldakspor kırgınlığı söz konusu olamaz. Taraftar her sene bir takvim çıkarır genç taraftar grubu olarak. Bu sene de bir takvim düşünmüşler. Ama biz taraftara tabii bunu takvim çıkarıyor musun falan diye sorduğumuz yok biz. Sormayız. Yani onların gelip onlar da bize bir şey söylemediler. Biz çok çabuk hareket etmek zorundaydık. Yani kulübe nasıl gelir buluruz? Kulüp çünkü kampa gidecek. Dolayısıyla çok hızlı hareket ettik. Osman arkadaşımızla beraber. Ve buna takvim projesine birden girdik. Ve yüzümüzü akmadan Allah'ın izniyle çıktık. Yani onlar da bir takvim çıkarmışlar. Sosyal sorumluluk projelerinden bahsediyorlar. Bir hasta çocuğumuza yatak almışlar. Başka yardımlarda bulunmuşlar. Onlar da o yolda gidiyorlar. Sağ olsunlar. Ama bizim kırgınlığımız olmaz. Biz de sosyal sorumluluk projeleri her zaman destekleriz. Mühim olan Zonguldakspor. Onun için Zonguldakspor önemli olan tek Zonguldakspor olduğu için herkes bir çatı altında birleşecek. Kırgınlığımız falan yok. Allah yardımcıları olsun. Onlar da bir takvim basmışlar ama diyalog olsaydı daha güzel olurdu. Daha güzel bir el ele verirdik. Olsun, diyalog eksikliğinden kaynaklanan bir hadise.
Başkanım bir şey önemli bir konuya daha değineyim de Zonguldakspor bilindiği gibi hazırlık kampında ortaya koyduğu performansta şampiyonluk adına ben geliyorum sinyali verdi. Bu konuda ilgili Zonguldakspor kamuoyunda çok büyük beklentiler var. Sizin vermek istediğiniz son mesaj ne olur bu konuda?
Biz geçen sene de göreve geldiğimizde takımın durumunu biliyordunuz. Bir şok yaşamıştı takım. Takım yaşadığı gibi il de yaşamıştı. Ve bir şokun üzerine göreve geldik ve hiçbir şeye bakmadan, sağımıza solumuza ne var elimizde, gelirimize bile bakmadan benim ilk açıklamam ne oldu? Şampiyon olacağız dedik. Allah tarafından öyle içime doldu. Cenab-ı Allah nasip etti. Şampiyonluk olduk. Ben bu sene yine aynı şekilde bu taraftar, bu kent şampiyonluğu hak ettiği için, hedefsiz oynayamayacağımız için mutlaka hedef olması lazım. Zonguldakspor büyük bir marka. Özellikle il dışında bunun Yansımalarını çok gördüm bizzat. Dolayısıyla elimizde bütçe az olsa mutlaka bizim yürekli futbolcularımız var. 2 senedir bize denk geliyor. Allah razı olsun hepsinden. Teknik heyetimizden de. Yani el ele vererek muhakkak şampiyon olacağımıza inandığım için böyle açıklamalarda bulundum. Hedefte. Bu sene tabii gördünüz trilyonluk takımlar var. Onlarla mücadele ediyoruz. Mücadele ederken takımımız 6 hafta liderliği bırakmadı. Şampiyonlukta adı geçen büyük takımlardan bir tanesi biziz. Yine bir Akçaabat Sebatspor var. Gördüğünüz o da sezon başında 6-7 trilyon belki daha fazla harcama yaptı. Ama şu an ikinci yarıda ligden çekildi. Bunların iyi değerlendirilmesi lazım. Bir yanda da gelir olmayan bir Zonguldak Spor var. Ama şampiyonluğu oynayan bir Zonguldak Spor. Lütfen millet değerlendirirken, eleştiri yaparken elini vicdanına koysun. Vicdanına koyduğu gibi bazıları da cüzdanına koysun. Ve Zonguldak Spor'a destek olsunlar. Allah rızası için. Bunu istiyoruz yani. Dışarıdan öyle bol keseden atmak kolay. Futbolcu alalım, şunu alalım, yok şuraya ihtiyaç var, buraya şunu alalım. Bunların hiçbir tanesi parası olmuyor. Benim yaptığım takım projesi küçük bir proje. Bu proje takım kampa giriyor. Her sene aynı sıkıntı yaşıyoruz. Kampta bari sıkıntı yaşamayalım. Kimseye muhtaç olmayalım düşünerek yaptığımız bir proje. Buradan büyük bir para elde edip de büyük transfer yapacak halimiz yok. Yani bulduğumuz transfer olursa küçük çapta ücretleri onları belki öderiz. Amacımız buydu. Yani toplumda yani takım projesiyle efendim ya transfer olur mu takım gider mi? Bunları daha iyi anlamaları lazım. Biz aşama aşama gidiyoruz. Takım projesiyle takım yürümez. Bunu ben de biliyorum.
Evet.
Bizim değişik değişik projelerimiz var. Sezon başlayınca ne oluyor? Takım iddiaya girdiği zaman oradan yardım alıyoruz. Böylece takımı döndürmeye çalışıyoruz. Ama ben geçen seneden beri söylüyorum. Bu memlekette para kazanan iş adamlarına sesleniyorum. Zonguldak Spor'a para vermekten imtina etmesinler. Verilen para futbolcuya gidiyor, altyapıya gidiyor. Bu sene altyapımız da var. İşte burada altyapıyı takip eden gazeteci arkadaşlarımız var. Ben yalan söylüyorsam onlar söylesinler. Pırıl pırıl gençler var. Hepsi Zonguldak Spor'da oynamak için can atıyorlar. A takıma gitmek için can atıyorlar. Bunların masrafları var. Sadece A takımın masrafı yok, altyapının masrafları da var. Biz bunların altından kalkmaya çalışıyoruz. Zorlu bir yoldayız. Bunun için bu çocukları düşünsünler. Yani kimse kimsenin burada parasını yediği falan yok. Bir takım geçmişteki olaylardan Münferit olaylardan genelleme yaparak hani verdiğimiz para nereye gidiyor veya boşa gidiyor falan diye düşüncesine kapılmasınlar. Verilen paranın gittiği yerleri belli. Futbolcuya gidiyor, altyapıya gidiyor, kulüpteki masraflara gidiyor. Dolayısıyla kimsenin bir endişesi olmasın. Gönül rahatlığıyla Zonguldakspor'a yardımcı olsunlar. Biz geçen sene yola çıktığımızda Sayın Valimiz de bizle beraber yeni gelmiş, göreve başlamıştı. Bize elinden geleni yaptı. Bu sene de şehirde bazı dinamiklerin harekete geçmesini bekledi Sayın Valim. Ama görüyorum ki o dinamikler yine harekete geçmiyor. Bugün Sayın Valimle görüştüm. Kendisinin yine bize destek olmasını temenni etti. Destek olacağını belirtti. Çünkü valimizin önderliğinde bazı engelleri aşıyoruz. Ve aşmaya devam edeceğiz. Bu takım şampiyon olacak Allah'ın izniyle. Ben ona inanıyorum. Çocuklarıma da inanıyorum. Yeter ki birlik ve beraberlik içinde olalım. Art niyetli, fesat düşünceler içinde olmayalım. Ben işimi gücümü bıraktım. Gazeteci arkadaşlarım da benimle beraber işini gücünü bıraktı. Beraber takvim sattık. Yağmurda sattık, karda sattık. Ama bir şekilde takvimimizi bitirdik. Allah nasip etti. Yani bütün bunları görmelerini istiyorum. Verilen zahmeti görmelerini istiyorum. Kimse verilen zahmeti küçümsemesin. Yani biz de çok büyük iş yaptık demiyoruz. Öyle bir böbürlenmemiz de yok. Biz mütevazı bir insanız. Biz görevimizi yapıyoruz. Daha fazla yapabiliriz. Daha az belki ben buna da yetinemiyorum. Çünkü daha kaynak bulmamız lazım. İnşallah bu kaynakları bulmada daha da elimizden gelen gayreti daha çok göstereceğiz. Ama bu birlik ve beraberlik içinde oluyor. Lütfen takımına sahip çıksın herkes. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe taraftarı olabilir, herkes tutabilirler. Ama önemli olan kentin takımı. Kentin takımı başarılı olursa kent başarılı olur. Kent başarılı olursa herkesin yüzü güler, mutlu olur. Gayet bizim de amacımız, çaba sarf etmemiz bu. Başka bir niyetimiz yok. İnşallah Allah bizi mutlu sona ulaştırır. Hep beraber şampiyonluk görmek nasip olur.
Başkanım Fatih Terim İstanbul'da seminerde 3. Lig'in kaldıracağı sinyallerini verdi. Siz neler diyeceksiniz bu konu hakkında?
Tabii onu ben federasyonda da görüştüm daha önce. Federasyon yetkilileri bana işte kulübün durumunu falan sordular. Tabii fazla borçlanmamamızı falan tavsiye ettiler. Tabii çok kulüp var, borçlu kulüp. Bizim çok şükür öyle büyük borçlarımız yok. Öyle büyük borçlanma içinde olan kulüpler ve tesis, taraftar olmayan veya tesisleri olmayan kulüplerin ilerleyen dönemlerde ligden herhalde çekeceklerini söylediler. Öyle bir düşünceleri olduğunu söylediler. Onun için bizim Biz de o mali disiplin içinde hareket etmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda hareket ettikten sonra bir sıkıntı yok. Amacımız zaten bir an evvel ikinci lige çıkabilmek. Yani bir an evvel Zonguldakspor'un kaybettiği yılları telafi etmesi lazım. 7 sene az bir zaman değil, 7 sene kaybetti. Amacımız o.
Başkanım, tesis konusuna değinmişken Zonguldakspor'un kaldığı bina TTK'nın binası.
Evet.
Stadyumun da hali ortada. Yani bir tesis sıkıntısı bizde de var. O konuda neler söyleyeceksiniz?
Tesis sıkıntısı var. Bizim şimdi Zonguldakspor tesisi yok. Mevcut kaldığımız tesis TTK'nın yeri. Kira karşılığında kalıyoruz. Federasyonun bazı vilayetlere tesis yapma projesi var ama ben bu projeye gireyim dedim ama şimdi hayırsever vatandaş da istiyor. Evet, bir tarafı federasyon yapacak. Efendim özel idareden, belediyeden katkı alacaklar. Ama bir de hayırsever vatandaş istiyor. Şimdi bize hayırsever vatandaşı nerede bulacağız? İsmini vereceğimiz, tesis ismini vereceğimiz hayırsever vatandaşı nerede bulacağız? Şu takvim kampanyamızda gördünüz. Bin bir zahmetlerle bizzat yakından takip ettiniz. Bu takvimi satmaya çalıştık. Biz öyle bir hayırsever vatandaşı nerede bulacağız? Ve öyle bir hayırsever vatandaşın olduğunu düşünsem, bulsam, inansam ben zaten yeri buldum. Giderim federasyona yeri teslim ederim. Burayı yapalım derim. Takıma maddi olarak kaynakları sağlamak, bulmakta güçlük çekiyoruz. Bu sene sadece üst yapı yok, altyapı da var. Dolayısıyla altyapının da masrafı. Biz bunlarla uğraşırken tesisle uğraşmamız çok zor. Onun için tesisleşme anlamında ilerleme kaydedemedik. Kaydedememizin nedeni takımın profesyonellikte şu anda maddiyata çok ihtiyaç duyması. Burada bir rahatlama olacak ki ben zaman ayıracağım. Tesisleşme konusunda dediğimiz gibi bir hayırsever vatandaş bulmaya çalışacağım. Ama bunlar yok. Zonguldak'ta herkes seyrediyor. <clears throat> Seyrediyor ve eleştiriyor. Zonguldak'ın özelliğini ben çözdüm artık. Bana göre tabii. Seyir ve eleştirme. Katkı vermeye geldiğim kimse yok. <clears throat> İşte sanayi esnafına gidiyoruz. Cebindeki 10 lirayı veriyor arkadaşlar. Allah razı olsun. Emekçi bunlar. Ama daha zengin insanlara gidiyoruz. Onun verdiği parayı bile vermekten imtina ediyor. İşte bunlar da benim tespitlerimi doğru kılıyor. Sadece seyrediyoruz ve eleştiriyoruz. Çözüm bulma ve çözüm için ortak bir şeyler yapmak konusunda hep yalnız kalıyoruz. İnşallah düzelir diyorum. Benim eleştirdiğim noktalarım düzelir. Ben yanılırım. İyi şeyler olur. Zonguldak adına çok güzel şeyler olur. Temennim o. Ümitliyim. Ümidi kaybetmemek lazım. Ümidi kaybedersek olmaz zaten. İnşallah iyi şeyler olacak yani.